Deli Dumrul. Yazan Dede Korkut. Seslendiren Cüneyt Türel.
Meğer hanım, Oğuz'da Duha Kocaoğlu Deli Dumrul derlerdi, bir er vardı. Bir kuru çayın üzerine bir köprü yaptırmıştı. Geçenden otuz üç akçe alırdı, geçmeyenden döve döve kırk akçe alırdı. Bunu niçin böyle yapardı? Şunun için ki, benden deli, benden güçlü er var mıdır ki çıksın benimle savaşsın derdi. Benim erliğim, yiğitliğim, gözü pekliğim Rum'a, Şam'a gitsin. Ünüm yayılsın. Bir gün köprüsünün yamacında bir bölük oba konaklamıştı. O obada bir güzel yiğit sayrı düşmüştü. Allah emriyle o yiğit öldü. Kimi oğul diye, kimi kardeş diye ağladı. O yiğit için kara yaslar tutuldu. Birden Deli Dumrul yetişti. Dedi ki, ne ağlıyorsunuz? Benim köprümün yanında bu kavga nedir? Neden yas tutuyorsunuz dedi. Dediler ki, hanım bir güzel yiğidimiz öldü. Ona ağlıyoruz. Deli Dumrul dedi ki, bre yiğidinizi kim öldürdü? Dediler ki, vallah bey yiğit, Yüce Tanrı'dan buyruk oldu, al kanatlı Azrail o yiğidin canını aldı. Deli Dumrul dedi ki, bre Azrail dediğiniz ne kişidir ki adamın canını alır? Ya Yüce Tanrı, birliğinin, varlığının hakkı için Azrail'i benim gözüme göster. Savaşayım, çekişeyim, güzel yiğidin canını kurtarayım. Bir daha güzel yiğidin canını almasın. Döndü, evine geldi. Yüce Tanrı'ya Dumrul'un sözü hoş gelmedi. Bak bak bre deli, benim birliğimi bilmez, birliğime şükür kılmaz, benim ulu dergahımda herkese beylik taslar dedi. Azrail'e buyruk etti ki, ya dedi, canını hırıltıyla al.
Deli Dumrul kırk yiğitle yiyip içip otururken birdenbire Azrail çıka geldi. Onu ne çavuş gördü ne kapıcı. Deli Dumrul'un görür gözü görmez oldu. Tutar eli tutmaz oldu. Dünya alem Deli Dumrul'un gözüne karanlık oldu. Deli Dumrul konuştu. Görelim hanım ne söyledi. Dedi ki, bre ne heybetli kocasın. Kapıcılar seni görmedi. Çavuşlar seni duymadı. Benim görür gözlerim görmez oldu. Benim tutar ellerim tutmaz oldu. Titredi benim canım coştu. Altın kadehim elimden yere düştü. Ağzımın içi buz gibi, kemiklerim tuz gibi oldu. Bire sakalcığı akça koca, gözceğizi körelmiş koca. Bire ne heybetli kocasın, de bana, kazam belam dokunur bugün sana. Böyle deyince Azrail'in öfkesi tuttu. Dedi ki, gözüm köreldiğini niye beğenmezsin? Gözü masmavi kızların, gelinlerin canını çok almışım. Sakalımın ağardığını niye beğenmezsin? Ak sakallı, kara sakallı yiğitlerin canını çok almışım. Sakalımın ağarmasının anlamı budur. Övünüyordun. Al kanatlı Azrail elime geçse, öldürseydim, güzel yiğidin canını elinden kurtarsaydım diyordun. Şimdi bre deli, geldim ki senin canını alayım. Verir misin yoksa benimle savaşır mısın dedi. Deli Dumrul dedi ki, bre al kanatlı Azrail sen misin? Azrail, evet benim dedi. Deli Dumrul dedi ki, bu güzel yiğitlerin canını sen mi alıyorsun? Azrail dedi ki, evet ben alırım. Deli Dumrul dedi ki, bre kapıcılar kapıyı kapayın. Bre Azrail, seni geniş yerde isterdim. Dar yerde iyi elime girdin. Olacak iş mi? Ben seni öldüreyim, güzel yiğidin canını kurtarayım. Kara kılıcını sıyırdı, eline aldı, Azrail'e çalmaya hamle etti. Azrail bir güvercin oldu. Pencereden uçtu gitti. Deli Dumrul ellerini çırptı, kah kah güldü. Dedi ki, yiğitlerim, Azrail'in gözünü öyle korkuttum ki geniş kapıyı bıraktı, dar bacadan kaçtı. Çünkü benim elimden güvercin gibi kuş olup uçtu. Bre ben onu bırakır mıyım, Doğan'a avlatmayınca? Kalkıp atına bindi. Doğanını eline aldı, ardına düştü. Bir iki güvercin öldürdü. Döndü, evine geliyorken Azrail atının gözüne göründü. At ürktü, Deli Dumrul'u götürdü, yere vurdu. Karabaşı bunaldı, bunalıp kaldı. Ak göğsünün üzerine Azrail basıp kondu. Demin mırlıyordu, şimdi hırlamaya başladı. Dedi ki, Bre Azrail aman, Tanrı'nın birliğine yoktur şüphe. Ben seni böyle bilmezdim, hırsız gibi can aldığını duymazdım. Bizim tepesi büyük dağlarımız olur, o dağlarımızda bağlarımız olur, o bağların kara salkımlı üzümü olur. O üzümü sıkarlar, al şarabı olur. O şaraptan içen sarhoş olur. Şaraplıydım, duymadım, ne söylediğimi bilmedim, beyliğe usanmadım, yiğitliğe doymadım, canımı alma Azrail, imdat. Azrail dedi ki, bana ne yalvarıyorsun? Yüce Tanrı'ya yalvar. Benim elimde ne var? Ben de bir hizmetliyim. Deli Dumrul dedi ki, ya şimdi can veren, can alan Yüce Tanrı mıdır? Azrail, evet, odur dedi. Dumrul döndü Azrail'e, ya şimdi sen nasıl bir belasın? Sen aradan çık, ben Tanrı'yla haberleşeyim dedi. Deli Dumrul burada söyledi. Görelim hanım ne söyledi. Yücelerden yücesin, kimse bilmez nicesin, güzel Tanrı, nice cahiller seni gökte arar, yerde ister. Sen kendin müminlerin gönlündesin. Ölümsüz güçlü Tanrı, ölümsüz kalan günahları örten Tanrı. Benim canımı alırsan sen al, Azrail'in almasına izin verme. Deli Dumrul'un bu sözü Yüce Tanrı'ya hoş geldi. Azrail'e seslendi ki, bu deli benim birliğimi bildi, birliğime şükretti. Ya Azrail, Deli Dumrul can yerine can bulsun, canı bağışlansın. Azrail dedi ki, bre Deli Dumrul, Yüce Tanrı'nın emri böyle oldu ki, Deli Dumrul canı yerine can bulsun, onun canı bağışlansın. Deli Dumrul dedi ki, ben nasıl can bulayım? Yaşlı bir babam, bir de anam var. Gel gidelim. İkisinden biri ola ki canını verir. Onu al, benim canımı bırak. Deli Dumrul babasının yanına geldi. Elini öperek söyledi. Görelim hanım ne söyledi. Dedi ki, aksakallı sevgili canım baba, bilir misin neler oldu? Küfürlü söz söyledim, Yüce Tanrı'ya hoş gelmedi. Gök üzerinde al kanatlı Azrail'e emretti. Azrail uçup geldi, benim akça göğsüme basıp kondu, hırıldatıp tatlı canımı alır oldu. Baba, senden can dilerim, verir misin? Yoksa oğul Deli Dumrul diye ağlar mısın? Babası dedi ki, oğul oğul, ay oğul, canımın parçası oğul. Doğduğunda dokuz deve kestiğim aslan oğul.
Penceresi altın çadır evimin direği oğul. Kızımın, gelinimin çiçeği oğul. Karşı yatan kara dağım gerekse söyle gelsin, Azrail'in yaylası olsun. Soğuk soğuk pınarlarım gerekse ona içit olsun. Ahır dolusu yağız atlarım gerekse ona binit olsun. Katar katar develerim gerekse ona yüklet olsun. Ağılda akça koyunum gerekse kara mutfak altında onun şöleni olsun. Altın gümüş para gerekse ona harçlık olsun. Dünya şirin, can tatlı, canımı kıyamam. Bunu böyle bil. Benden değerli, benden sevgili anandır oğul. Anana git. Deli Dumrul babasından yüz bulamayıp sürdü, anasına geldi. Dedi ki, ana bilir misin neler oldu? Gökyüzünden al kanatlı Azrail uçup geldi. Benim akça göğsüme basıp kondu. Hırlatarak canımı alır oldu. Babamdan can diledim ama vermedi. Senden can dilerim ana. Canını bana verir misin? Yoksa oğul deli dumrul diye ağlar mısın? Acı tırnağını ak yüzüne çalar mısın? Karga gibi kara saçını yolar mısın ana? Anası burada söyledi. Görelim hanım ne söyledi? Anası dedi ki, oğul oğul, ay oğul, dokuz ay karnımda götürdüğüm oğul, dolama beşiklerde kundakladığım oğul, on ay deyince dünyaya getirip emzirdiğim oğul, akça burçlu hisarlarda tutulaydın oğul, kötü dinli kafirler elinde tutsak olaydın oğul, altın akça gücüne salıp seni kurtaraydım oğul. Yaman yere varmışsın, ben varamam. Dünya şirin, can tatlı, canımı kıyabilemem. Bunu böyle bil, dedi. Anası da canını vermedi. Böyle deyince Azrail geldi Deli Dumrul'un canını almaya. Deli Dumrul dedi ki, bre Azrail aman, Tanrı'nın birliğine yoktur şüphe. Azrail dedi ki, neden aman diliyorsun? Aksakallı babanın yanına vardım, canını vermedi. Ak saçlı ananın yanına vardım, canını vermedi. Peki kim verecek? Deli Dumrul dedi ki, özlemini çektiğim vardır, buluşayım. Azrail dedi ki, bre deli, özlemini çektiğin kimdir? Deli Dumrul dedi ki, el kızı helalim var. Benim ondan iki oğlancığım var. Emanetim var, ısmarlayayım onlara. Ondan sonra benim canımı al, dedi. Sürdü helalinin yanına geldi.
Dedi ki, bilir misin neler oldu? Gökyüzünden al kanatlı Azrail uçup geldi. Benim akça göğsüme basıp kondu. Benim tatlı canımı alır oldu. Babama ver dedim, can vermedi. Anama vardım, can vermedi. Dünya şirin, can tatlı dediler. Şimdi yüksek yüksek kara dağlarım sana yayla olsun. Soğuk soğuk sularım sana içit olsun. Ahır dolusu yağız atlarım sana binit olsun. Penceresi altın çadır evim sana gölge olsun. Katar katar develerim sana yüklet olsun. Ağılda akça koyunum sana şölen olsun. Gözün kimi tutarsa, gönlün kimi severse sen ona var. İki oğlancığı öksüz bırakma. Karısı burada söyledi. Görelim hanım ne söyledi. Ne dersin, ne söylersin? Göz açıp gördüğüm, gönül verip sevdiğim, koç yiğidim, şah yiğidim, tatlı dudak verip öpüştüğüm, bir yastıkta baş koyup seviştiğim, karşı yatan kara dağları senden sonra ben neyleyim? Yaylaya çıkar olsam benim düşmanım olsun. Soğuk soğuk sularını içer olsam benim kanım olsun. Altın paranı harcar olsam benim kefenim olsun. Ahır dolusu yağız atlarına biner olsam benim tabutum olsun. Senden sonra bir yiğidi sevip varsam, onunla yatsam ala yılan olup beni soksun. Senin kalleş anan baban bir canda ne var ki sana kıymışlar. Gök tanık olsun, kürsü tanık olsun, yer tanık olsun, gök tanık olsun, güçlü Tanrı tanık olsun. Benim canım senin canına kurban olsun, dedi, razı oldu. Azrail hatunun canını almaya geldi. Deli Dumrul can yoldaşına kıyamadı. Yüce Tanrı'ya yalvardı. Görelim nasıl yalvardı. Dedi ki, yücelerden yücesin, kimse bilmez nicesin. Güzel Tanrım, çok cahiller seni gökte arar, yerde ister. Sen kendin müminlerin gönlündesin. Ölümsüz duran güçlü Tanrı. Ulu yollar üzerine imaretler yapayım senin için. Çıplak görürsem giydireyim senin için. Alırsan ikimizin canını birlikte al. Bırakırsan ikimizin canını birlikte bırak. İyiliği çok güçlü Tanrı. Yüce Tanrı'ya Deli Dumrul'un bu sözleri hoş geldi. Azrail'e buyurdu. Deli Dumrul'un babasının anasının canını al. O iki helale yüz kırk yıl ömür verdim. Azrail de babasının anasının canını aldı. Deli Dumrul yoldaşlarıyla yüz kırk yıl yaş yaşadı. Dedem Korkut gelip destan düzdü. Destan söyledi.
Bu destan Deli Dumrul'un olsun. Benden sonra alıp ozanlar söylesin. Alnı açık, eli açık erenler dinlesin dedi. Hayır dua edeyim hanım. Yerli kara dağların yıkılmasın. Gölgelice kaba ağacın kesilmesin. Şırıl şırıl akan güzel suyun kurumasın. Yüce Tanrı seni alçaklara muhtaç etmesin. Ak alnında beş sözle dua ettik. Kabul olsun. Derlesin, toplasın, günahınızı adı güzel Muhammed'e bağışlasın. Hanım, hey!